Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ta size Nether'da maceramı anlatacağım. Önce birazcık e, eşya giy giyeyim. Tabi ölebilirim eşyasız tabii. Evet. Şimdi şeyler alıyorum. Durun. Items. Zırh. Birazcık büyüleme yapsa mıydım ya? Boş ver. Şimdi şunları bir giyelim. Items. Giyelim. Aa bak ne güzel kaskım oldu. Çok yakışıklıyım. Zırhım da oldu korunmak için. E, dizlik. E, bir de bot. Lan kılıç niye almadı? Ha, burada çalalım. Evet. Şimdiki şimdi de şey almalıyız. Durun. Op sit yeah. Obsidian aldık. Çakmak. Çak çak çak. Çak. Tövbe, son portal çıktı. Çakmak lazım bize. Çakmak lazım bize. Tövbe, e çıktı. E. Bu ne la? Ha. Şimdi ee, üçe basalım, dur. Ha. Önce şuralara beş tane miydi? Kaç tane unuttum? bir, iki, üç oldu galiba. dört, beş. Nether'a gideceğiz. Kaç tane gır yaptım lan ben? bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört.
Aşağı inelim, durun. Arkadaşlar. Bir uzaktan bakalım doğru mu yapmışım? İğrenç yapmışım. İğrenç. Şimdi Nether boyutunu açacağım arkadaşlar. Aslında Nether cehennem demek değil arkadaşlar. Nether cehenneme benzer bir yer demek. Baksanıza boyutu yaptık. Şimdi maceraya başlıyoruz arkadaşlar. Haydi bismillah. Şimdi boyutumuz indiriliyor. Evet arkadaşlar. Hay. Hala boyuttayım zannettim lan. Evet. Hani domuz adam falan filan. Biraz R T C. Ayarlar, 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 ayarlar. <gasps> Barışçılmış. Normal olsun ya. Gelin lan yaratıklar. Biraz oyunu Survivor alayım bari. Evet, oyunu Survivor'a alacağım arkadaşlar. Şey arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ee, bay şey abone olmayı unutmayın sakın ha. Görüşürüz arkadaşlar.